Hormatly ýazarlaýlarymy hilisine salam. Heart of the Magazine kanalyna hoş geldiniz. Heli Vikmejiklikler şu videoda. Habarlara geçmezden ozal kanalymyza abuna azilmagi we videomiza like komagi atdan çykarma. Gibatlar bu sözler bilen doludur. A D'ye kökten biri baglanşykly bolan, öne. Biz di dost, diyen sözler bilen Akday hemişe peseln aktorlar Gökberk Yıldırım bilen Cemre Ardani Uli S Y R'ye ayırsoy açıldı. Olary gizlen hakikatini garaşlandan has çur ve has galdirsiydi melim boldy. Şol bir taslamada olları kesişenden so, Gökberk Yıldırım bilen Cemre Arda. Özlerini himyası bilen ünsleri özüne çekti ve kameradan dışarıda akingi hem gürrü temasya öjüldi. Olary esasanam sokalarda, birbirine arasında Y G E'den gürleşnikleri. Gibatçıları ünsünden kaçırmadı. Şelerde bolsa, i. G Y Z Y K L'ye bitmeciklik bu akingidi dostluktan has köp zadigi baradaki berk tasdiklama boldy. Perde arkasındaki maglumatlara gör. Jübüt bilgeçleyin gatnaşıkları gizlin saklamagi saladı. Olary sosyal medyada bilelikte azgi palaşmaktan gaça durmagi, dürli vaktlarda şol bir çirelere gatnaşmagi ve sögi baradaki mayşşea barada daymegi bu meylnamani bir bölegidi. Olary akin töceregini hem bu gatnaşıktan uzak vaktlap habersiz bolandigi ve jübüti di ilgi etibarly adamlarını birinçesine S Y R bildirendigi adyar. Emma hakige galdiri zat, bu gatnaşıkları T Z edildigi baradaki tasdiklamadır. Gaybat urnallarına gör, Gökberk Yıldırım bilen Cemre Arda birnçe amundan ozal baştan gatnaşıklaryany gizlin sakladylar. Kabir işgirler hatta olary arasındaki baglanşygy başyndan dulandigi, öne profesyonel yana ileri tutandıkları için muni hiç haçan atmadıklarını adarlar. Ekrandaki özara gatnaşygy şele tebigi bolmayny sebbini, bu gizlin gatnaşyk bilen baglanşyklydy çak edilir. Soki mayşşea jübüti indi bu S Y R'ye saklamak istemendigini görkez. Olary akin vakta bilelikte bir çeyrek gatnaşyp biljekdigi a.